Şimdi bu isim gurme, çok da yani alanında çok iyi bir isim, çok saygın bir isim, çok sayısız yani sayısız aslında kendi alanıyla ilgili işlere imza atmış önemli bir isim.
Elbette.
Sadece bir YouTuber kafasıyla bakmayın çünkü yemek lezzetlerini paylaşan bir gurme Vedat Milor. Daha önce televizyon programı da yapmış falan, köşe yazıları var falan filan. Eğitimli, donanımlı bir isim gidiyor. Lahmacunu yiyor sevgili seyirciler. Lahmacunu yerken de lahmacunu yapan usta, esnaf Fuat Sarı da ne yapıyor?
Fuat Sarı.
Sormadan fotoğraflarını çekiyor. Tamam, buraya kadar yapılan davranış, sormadan fotoğraf çekmesi elbette hoş bir şey değil. Bu çok çirkin bir şey. Onun sınırına girmesi, sormaması. Bunu bir kenara koyalım. Cümleler, Müge sen mi söylemek istersin? Konuştukça medeniyetten uzaklaşıyorsun. Ya Vedat Milor denilen kişi, girmeyeceğim, çok detaya girmeyeceğim. Sadece şunu söyleyeceğim, Müge sana pası atıyorum. Yapılan davranış çirkin olabilir, sormadan fotoğrafı çekilmiş olabilir. Ama oradaki o esnaf kardeşimizin şu şekilde durup gülümseyerek, mahcup bir gülümsemeyle estağfurullah dediğinde, estağfurullah demeyin ben maymun muyum? Şu tebessümünü yok sayıp haklıyken haksız duruma ancak böyle düşülür. Çünkü egosal bir davranış olarak yorumluyorum bunu ben.
Evet.
Hiç hoş değil, hiç hoş değil. Bir de bu ülkeyi terk edeceğim falan filan yani. Orada yediğin bir lahmacunda çekilen bir fotoğrafla mı ülkeyi terk edeceksin? Bu kadar mı buraya geldi? Yani eğer bu fotoğraftan rahatsız olunduysa ülkeyi terk edebilir tabii ki. Yani sıkıntı yok. Ama orada o kadar üstüne gidiyor ki hala Fuat Sarı'nın. Bana benimle böyle konuşamazsın, estağfurullah deme, bir dakika öyle deme, sınırıma girme falan ya. Sen de onun videosunu YouTube'a koyuyorsun.
Şimdi evet. Şimdi
Çok sinirlendim bu mevzuya.
ülkeyle bağlantınız bir lahmacun 127 TL'ye satılan bir lahmacuna indirgendiyse o zaman ülkeyi terk etme fikri için bir lahmacuna bile gerek yok.
Ayıp.
Onu da ülkeyi terk etme eşittir lahmacun. Tabii oradaki yaklaşıma tepkisi ama işte olayda sosyal medyaya bir lahmacun yüzünden ülkeyi terk edeceksen terk et. Zaten ülkeyi terk etmeyle isteyen terk edebilir. Sevenler burada kalsın. O ayrı mesele. Vedat Milor ünlü bir gurme. Nereye giderse oranın satışlarını artıran birisi.
Ünlüsü ünlü.
Dolayısıyla işletme sahibi Fuat Sarı da Vedat Milor'un oraya gitmiş olmasından dolayı bir heyecan ve mutluluk duyuyor.
Evet, çok da samimi.
Fotoğraf çektirmek istiyor. Hani orada diyebilirsin ki kardeşim çekme, ben rahatsız oluyorum. Belki bir iki ısrardan sonra ama Eğer izinsiz çekiyorsa Fuat Sarı, işletme sahibi, siz de o zaman Fuat Sarı'dan izin almadan bu itişmeyi, kakışmayı, bana işte ben maymun muyum, bana estağfurullah deme laflarını YouTube'a koyuyorsunuz ve olay Fuat Sarı'nın fotoğraf çekmesinden büyümüyor. Biz YouTube'u izleyince bu kargaşadan büyüyor.
Niye paylaştın? Evet.
Yani olayı büyüten Vedat Milor'un ta kendisi. Fuat Sarı'nın değil. Ama sonunda bu iş kime yaradı? Satışlarını %30 artıran Fuat Sarı'ya yaradı. <laughs> Ben de geçen gün önünden geçmiştim. Gayet salaş, kendi halinde 127-130 liraya bir lahmacunu satan bir esnaf yeri gibi.
Yani Müge,
Ama şu andan itibaren Fuat kardeşimize sahip çıkalım diye insanlar oraya gidiyor işte.
evet. Daha çok daha çok gidilsin. Yani benim ülkemin esnafına sen bu kadar hele böyle güzel kalpli yaptığı kusurlu davranışın hatanın farkında olup eğilmiş, saygıda kusur etmemeye çalışıyor. O gülümsemesinde de şey var, mahcubiyet var. Yani yaptığının yanlış olduğunun mahcubiyetinin gülümsemesi varken sen, pardon siz benim esnafıma bu şekilde yaklaşamazsınız.
Her yerde.
Öyle tehditkar, ben gidiyorum bu ülkeyi terk ediyorum falan da diyemezsiniz. Diyorsanız da buyurun efendim gidebilirsiniz.
Kişinin Fuat Sarı da kusurlu değil ayrıca.
Gidebilirsiniz.
Çünkü neden?
Sormadan çektiği için fotoğrafı.
Ya
Bak sormadan
Bir
evet.
çekilmesi ya
mekana ünlü biri gittiği zaman genel
Zaten
önce
olarak hep
çekiliyor.
fotoğraf çekiyor çünkü.
Evet.
resimler çekiliyor.
Sormadan.
Zaten 3 tane masa var orada biliyorum. 4 tanesi de dükkanın önünde.
Ya heyecanlanmış, tamam mı?
Vedat Milor gelmiş.
Vedat Milor önemli bir gurme. Ay işte lahmacunumun tadına bakacak. Heyecan, kusuru ona sormadan fotoğraf. Tabii ki bu arada Vedat Milor de YouTube'u için lahmacunu anlatacak bir taraftan da. Tabii ki program çekecek bir taraftan.
Ama bak işte YouTube'a da koyarsan bu tartışmayı, bu itişmeyi, bu kakışmayı sözsel olarak tabii ki o zaman olay patlar. Tekrar ediyoruz, YouTube'a koymasaydı ya ben
Biz duyacak mıydık?
Kimse bilmeyecekti.
buradan tad alamadım, bu olayı burada kapatalım deseydi hiç bu kadar sosyal medyada gümbürtü koparmayacaktı.
Evet.
Akıllara 2016'da Selçuk Yöntem'in durumu geldi. Selçuk Yöntem bir şeye gidiyor, bir tostçuya gidiyor. Yanılmıyorsam Taksim'de bir yere gidiyor. Tost istiyor, bu sırada işte hamburger istiyor.
Hatırlıyorum.
Bu sırada mekan sahibi fotoğraflarını çekiyor. Hem orada kullanıyor hem de Magazin Gazetecileri Derneği'nin tanıtım broşüründe işte oranın sponsoru olmuş falan kullanılıyor.
Hı.
Selçuk Yöntem ayağa kalktı. Benden izinsiz, tamam ben size poz verdim ama siz bunu tanıtım için nasıl kullanılırsınız diye.
Evet, tanıtım için kullanamazlar.
2016'da dava açtı. 150 bin TL kazandı. Maddi manevi.
Evet.
Benden izinsiz nasıl fotoğraf?
İzinsiz.
Evet, Selçuk Yöntem'in ülkeyi terk etme noktasına getiren lahmacun krizi akıllara toz krizini getirdi. Aman esnaf, aman işletme sahipleri, özellikle ünlüleri mekanınıza geldiğinde fotoğraf çekerken ben bunu kullanmak istiyorum, mümkün değil. Bir tek soruyla başınız dertten Kurtulacak.
Yani biri fotoğraf çekiyor. Orada tabii ki bu arada Selçuk Yöntem'in bundan rahatsız olup dava etmesi falan bu buralarda anlaşılabilir. Çünkü orada o anda o görüntüyü vermek istemiyor.
Evet.
Ama
Vermiş de ticari olarak kullanılmasını istemiyor, haklı olarak.
şimdi biz senden habersiz, anladım onu. Senden habersiz kebapçılara gidin bu arada. <laughs> Türkiye'deki kebapçılar, oturduğunuz her masanın arkasında bir biyografi görüyorsunuz.
Tabii.
İşte Kadir İnanır'ından onu bir yığın isim böyle siz.
Siyasiler falan.
Hatta ben şunu söyleyeyim size, ben de kendi düşüncemi söyleyeyim. Ben gittiğim restoranlarda ünlü isimlerin fotoğraflarını, kebap yerken fotoğraflarının önünde yemeğimi yemek istemiyorum. Neden ben yemek yerken onları izleyerek <laughs> yemek yiyeyim?
Yani ben şöyle bir bakıyorum, aa kimler gelmiş kimler geçmiş diye.
Hiç gerek,
Şimdi gidenler
Hatta geçen gün
hiç gerek yok.
diyor ki o da gelmiş müşterisi.
Ha bir de öyle kabak gibi bir yere koyuyorlar ki hani bir köşe yaparsın, orada bir nostalji tadı vardır.
Merak edenler de var ama kimler gelmiş diye.
Okey ama böyle masaların arkasında tabii ki latife ediyorum bir taraftan da. Bu arada az önce bir mesaj geldi. Lahmacun <laughs> deli gibi kuyruk oluyormuş ve çok da lezzetli bir lahmacunmuş.
%30 artmış işte. İşte
O olayla ilgili de biri fotoğraf çekti. Diğeri de YouTube çekti, pardon.
fotoğraf çekmesindeki kriz kendi aralarında hallolabilir bir kriz. Tamam. Sil o fotoğrafı, kullanmayacaksın.
Tam YouTube tıklanması için kullanıldı, bu kadar.
Ama YouTube'da olması tartışmayı olay haline getirmek.
Tartışmayı komple
Evet, YouTube'da da ne olay haline geldiğinde karşılık oluyor? Bir böyle action olacak orada ki tıklanma sayısı artsın. Değil mi?
Ya vallahi tekrar ediyoruz, ülkeyi terk etme noktası bir lahmacundan çıkan böyle yaklaşım falan oralara bağlamaksa ülkeyi terk etmek aslında o kadar da zor bir şey değil.
Hiç hoş değil.
Bir bilet alıyorsunuz, gidiyorsunuz. Tek tek gidişli bilet, dönüşü olmayan biletler.
Evet. Abi bir de böyle çok ülkeyi terk ediyorum diyenlerin de bu arada hiçbir ülkeyi terk etmiyorlar.
Gittiğin
Öyle hani ülkeyi terk ediyorum kafasıyla cümleler çok çıkar. Çünkü bizim ülkemiz hiçbir ülkeye benzemez yani.
ya şöyle bir şey, karnın nerede doyuyorsa oraya saygılı davranacaksın. Karnımız burada doyuyor mu? Saygılı olacağız. Vatanımızı seveceğiz. Yok işte bir lahmacundu, oydu, o bana kötü davranıyor, benim değerimi bilmiyor, terk edeceğim, terk edeceğim diyenler buyursun gitsin.
Her zaman. Her zaman. Öyle cımbızla çekip.
Bilet almak o kadar zor bir şey değil. Tek yönlü bilet. Ve devam ediyoruz. Ahmet Mümtaz Taylan. Hatırlarsanız Kızılcık Şerbeti dizisinde rolü Settar Tanrıöğen'den devralmıştı. Çünkü Settar Bey bir sağlık sorunu yaşamıştı. Geçenlerde buluşmuşlar, konuşmuşlar, dertleşmişler. Bakın ne konuşmuşlar, izleyelim.